Gökdelen filmine gidiyorum. Heyecanlıyım. Aksiyona hazırım. Film arası mükemmel. Filme yetişiyorum. Gökdelen filmini izledim. Gayet başarılı bir aksiyon filmi. Aksiyon filmi diyorum çünkü aksiyon filminin ilerisine pek gidememişler. Öylece kalmış. Aksiyonu doya doya yaşatamıyor. Tam heyecanlanıyorsun, bir bakıyorsun başka sahneye geçmiş. Bu tip sahneler çok. Filmde esinlenme de var. Zor Ölüm 1 ve Ejder Kalesi filmlerinden esinlenme yapılmış. İzlediğinizde bunu göreceksiniz. Genel itibariyle izlenebilir. Tavsiye edeceğim filmlerden biridir. Benim Gökdelen filmine puanım 10 üzerinden 6. Sizin Gökdelen filmine puanınız kaçtır?